Zamanın derinliklerinde tapınakları yükselen, lejyonları zaferle dönen bir imparatorluk vardı. Roma. Ama o büyük hikayede eksik bir ses var.
Roma'nın görkemli sütunlarının ardında kadının kaderi sessizce, acı ve umutla örülürdü.
Bugün sizi tarihin gölgelerine götürüyorum. Eğer Antik Roma'da yaşasaydınız, bir kadın olarak hayatınız nasıl olurdu? Muhtemelen düşündüğünüzden çok daha korkunç.
Bu hikayede sizin yeriniz ne olurdu?
Kadınların toplumdaki yeri.
Babalarının, kocalarının ve devletin mülkü.
Patria potestas. Roma'da bir kız çocuğu doğduğunda henüz beşikteyken bile birine aitti, babasına. Bu sadece bir aile hukukunun ötesinde Roma'nın toplumsal düzenini şekillendiren kutsal bir emanet gibiydi. Kadının hayatı babasının ya da kocasının elinde adeta bir marionetin iplerine benzer şekilde kontrol altına alınırdı.
Eğer babası istemezse kızını sokağa terk edebilirdi. Eğer evlenirse kocasına ait olurdu ve eğer dul kalırsa tekrar ailesinin malı olurdu. Şimdi düşünün. Eğer doğduğunuz andan itibaren hiçbir seçim hakkınız olmasaydı ne hissederdiniz?
Evlilik.
Aşkın değil, mevki ve gücün oyunu.
Antik Roma'da düğün törenleri neşeliydi.
Ama gelin için mi?
Bir kız çocuğu daha 12 yaşındayken evlilik masasına oturtulurdu. Evlilik burada romantik bir birleşmeden ziyade aileler arası stratejik bir ittifakın, toplumsal statünün ve devletin gücünün aynasıydı. Bir gelinin kaderi babasının hesapları ve kocasının iradesiyle şekillenirdi.
Ama bu bir masal değildi. Bir prensle değil, babasının uygun gördüğü herhangi biriyle evlendirilirdi ve kocası ne isterse o olurdu. Onu aldatabilirdi, boşanabilirdi. Hatta bazı durumlarda öldürmesine bile göz yumulabilirdi. Peki sizce zorla evlilik tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı yoksa hala bazı yerlerde devam mı ediyor?
Günlük hayat.
Özgürlüğü arayan adımlar. Roma büyük bir şehirdi ama kadınlar için değil. Forumlardaki tartışmalar, sokaklardaki fısıltılar arasında kadının kendi sesini duyurma arzusu her daim gizli kalmış bir isyanın yankısıydı. Forum, kadınlar giremezdi. Siyaset, kadınlar konuşamazdı. Okumak ve yazmak sadece soylu kadınlara kısıtlıydı. Ama bazı cesur kadınlar gizli gizli eğitim aldı. Doktor, şair, yazar oldular.
Bu yasaklara rağmen bazılarının kaleminde ve yüreğinde özgürlüğe dair umut çiçek açıyordu.
Roma'nın acımasız düzenine meydan okuyan bu isyan, sessiz bir direnişin öyküsünü yazıyordu.
Roma'da yaşasaydınız toplumun kurallarına boyun eğmek zorunda mı kalırdınız yoksa direnir miydiniz?
Bu noktada hala bizimle misiniz? O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın.
Güçlü kadınlar. Zincirleri kıranlar. Bazı kadınlar bu zincirleri kırmayı başardı. Livia Drusilla, Roma'yı perde arkasından yöneten imparatoriçe. Agrippina, oğlu Nero'yu tahta çıkardı ama sonunda onun emriyle öldürüldü. Vestal bakireleri, kutsal rahibelerdi ama hata yaptıklarında canlı canlı gömüldüler.
Livia güç ve zarafetin sembolü olurken, Agrippina acı dolu bir kahraman olarak tarihin sayfalarında yerini aldı. Vestal bakireleri ise kutsallığın ağırlığını omuzlarında taşırken aynı zamanda toplumun hem hayranlık duyduğu hem de korktuğu mistik figürlere dönüştü. Tarih boyunca kadınlar hep gölgelerde mi kaldı yoksa artık sahneye çıktılar mı?
Sizce bugün gerçekten eşit bir dünyada mı yaşıyoruz yoksa hala görünmeyen zincirler var mı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Cezalar ve yasaklar.
Adalet mi, zulüm mü? Bir kadın zinayla suçlanırsa kanıt sunmasına bile gerek yoktu. Suçluydu. Roma'nın adalet sistemi kadınların üzerinde acımasız bir baskı kurar, onların küçük hatalarını büyük bir suç haline dönüştürürdü. Erkekler hatalarını affederken kadınlardan her adımda delil beklenirdi. Cezalar korkunçtu. Toplumdan dışlanma, sürgün, hatta ölüm. Ama aynı suçları işleyen erkeklere ne oluyordu? Hiçbir şey.
Sonuç.
Antik Roma'da kadınlar konuşamazdı, yazamazdı, kendi kaderini seçemezdi. Ancak her bir taşın, her bir sütunun ardında kadınların sessiz çığlıkları tarihin rüzgarına yankılanan bir destana dönüşmüştü. Ama bugün gerçekten özgür müyüz? Yoksa sadece daha büyük ama daha görünmez duvarların içindeyiz?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hala modern dünyada kadınların yaşadığı benzer kısıtlamalar var mı? Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir baş parmak emojisi bırakın. Böylece kimlerin bizimle olduğunu görebiliriz. Ve unutmayın, eğer bu konuları daha fazla insanın öğrenmesini istiyorsanız videoyu beğenin, paylaşın ve abone olun.
Roma'dan bugüne kadınların mücadelesi her çağda yeniden yazılan, umut dolu ve direnen bir efsanedir.